Evet arkadaşlar, bugün annemi yaylada ziyarete geldim. Maşallah yayla da bayağı soğumuş. Annemle babam burada tek başına yaşıyor. Biri 95 yaşında, biri 93 yaşında. Ana aşağı göçelim gayrı aşağıya sahile.
Sıcak sıcak. <laughs> He, orada bile sıcak.
Sıcak mı? Ne zaman göçeceğiz ya?
Ta bakalım dursun 15-20 gün otururuz burada biz.
Eskiden nereye göçerdiniz? Siz Karayol'a mı göçerdiniz?
Karaoğla göçerdik. Vay Karaoğla göçerdik.
Davar var mıydı?
Tabii davarsız Karaoğla göçülür mü? Davar vardı tabii.
Davardan ne yapardın? Yağ çıkarır mıydın? Yağ.
Yağ yıkardım, yağ çıkardım, keş ederdim, deriye basardım.
Ha, tamam da o zaman buzdolabı falan yoktu. Nasıl saklardınız yağ falan, keşi yağ?
Yağı kabağa katardık. Kabakta sakladık. Keşi deriye katardık. Deriyi de keş deliği olurdu. Keş deliğine koyduk deriyi.
Ha öyle mağaraya.
Mağaraya koyduk. Oradan gücün alırdık, inerdik aşağı şeyle.
Seyirde yerdiniz.
Tabii yazada ne yiyeceğiz? Keş yağ yerdik.
Tamam da bu şey ki bu çul ne? Bu çul.
Otunu dokurduk.
Bu çulu sen mi dokudun?
Tabii.
Maşallah. Acaba kaç yıllık bu çul anne be? Bir kere 70 yıllık vardır.
70 yoksa da
60, 50-60 yıllık vardır değil mi?
var 40 senelik orada o evde dokudum bu çocuğu.
Ha, davarı sattıktan sonra mı dokudunuz?
He. O zaman geçi vardı, bir iki geçiden dokudum.
Ha. Ben ilkokul 5. sınıf dedim Çaltılı'dayken o zaman tam aklım ermez daha. Davarı o zaman 1969 yılı diye hatırlıyorum. Ablam gelin çıktı o yıl.
He.
Davar da satıldı. Sen çok ağladın o zaman biliyorum ben.
<laughs> Ağladım, ağladım.
Bayağı ağladın değil mi?
Tabii tabii.
Ya biz iyi biliyorum çocukken o davar vardı bizim ya o zaman. Eğer bir davarın içinden bir geçi satılsa ona da ağlardın. Çok üzülürdün. Öyle değil miydi? Öyleydi.
Geçim geçi değildi. Geçim geçiyle ederim ben, geçim geçi değil.
He. Ama geçiden de anlardın değil mi? Hastalanı olan bilirdin.
Anlardım tabii. Bilirdim tabii.
Ne geçiler tavşıdım, neler tavşıdım, neler ettim, neler ettim.
Ya tamam da haydi onlar tamam, ben şimdi bazen şöyle geriye dönüp bakıyorum. O şeyde aşağıda ana asfaltın üstünde bir yüksek kaya vardı.
Ha.
Orada dekenin biri oraya inmiş, oraya
<laughs> Cebicin biri saplanır.
saplanmış. Ben daha çocuğudum.
Çocuksun tabii.
He, sen geldin oraya, dağda kalmış da var ya, geç, çebiç ya.
Ceviz orada saplanık kalık.
He, bu sefer ya şimdi orada Anamur'a geçerken hep oraya görünce aklıma geliyor. Ya belime ip bağladın değil mi?
Bağladım, ipi bağladım, beni geldi, demir gibi bağladım.
Belime ipi bağladın. Ondan sonra ne yaptın?
Seni sarkıttım aşağı.
<laughs> Ondan sonra aşağı sarkıttın çebicin yanına.
<laughs> Oradan çözdün ipi.
Benim ipi çözdüm belimden.
Cebice bağladım.
Ondan sonra çebice bağladım.
Cebici çıkardım.
Çebici sen asıldın yukarı çıkardın değil mi?
Çıkardım cebici yukarı.
Ya,
Yeniden ipi sarkıttım sana.
ha, yeni de bana sarkıttın. Ben de belime bağladım. Beni de çektin.
He, seni de çıkardım yukarı.
Ya ne kadar cesaret varmış o zaman ya. Bu çocuk burada uçar, ip kırılıver. Olan hiç aklına gelmedi mi?
İp sağlam olacak ama ipi her daha sağlam ederin öyle.
Ha, tamam da o çebiç bir kere 50 kilo vardı.
Şey yok.
Bir çimento torbası kadar vardı. Sen nasıl çektin o zaman? Güçlü müydün acaba?
Becerirdi bile becerir. Tabii o zaman gücüm yeterim işte sağ.
Ha.
O çevici orası patlatacak dedik o çevici durağından alırdı baba.
Ha ha. Biliyorum, pat pat mı öyle bir şey vardı. Biliyorum ha.
Patlatacak derdik.
Ha ha ha. Oradan alıyordu.
He.
Vay anasını.
O çevici orası zar taplanırdı. Seni götürürdüm çıkarırdım oradan.
He, doğru. Şimdi hiç dağda çakala, o zaman çakal vardı. Emlik yedirttik mi çakala?
Çok. Cebine şekeri doldurur, gidersin oğlum bir kendi oğlumuzu önde içeri yayık yiyeceğim ben.
Heh.
Önde oğlan çakal bitirdi, hep bitirdi, hiç koymadı. Beş katı şey kaldı.
Ben giderken <laughs> ben giderken çok çakal yedirdim. Oğlakları, oğlak küçük olunca hep yerdi ya.
Oğlan hep çakal yedi önünde, götürür, oraya götürür. Dönüveri geri. Baktım oğlan biri yoğlu. O sene oğlan hep çakal yedi bitirdi.
Doğru. <laughs> Doğru. E anne ben gideceğim, bir diyeceğin var mı? Emrin var mı?
Bilemiyorum yok indili.
He. Bize dua et, dua.
Ederim tabi. Huy bir yanıma gelmedi.